Herkese selam. Bugün bu akşam Beykoz'a gidiyoruz. Orman yollarında biraz gazlayacağız. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Hava bugün biraz soğuk. O yüzden kaloriferi açtım. İçerisi biraz ısındı. 2 gün önce 30 dereceydi. Rekor kırılıyordu. 2 gün sonra hava buz gibi oldu. Şuradan haritayı açalım. Evet. Nereye geldik? Beykoz'a geldik tekrar. Zifiri karanlık Beykoz orman. Bugün ne yapacağız? Bugün biraz sürüş yapacağız. Biraz sohbet edeceğiz. Tanışacağız. Her şeyden konuşacağız. Umarım keyifler yerindedir. Umarım sağlığınız yerindedir. Bugün cuma. Malum yine yarın sokağa çıkma yasağı 4 gün boyunca, bayram öncesi ve bayram sırasında tüm hafta boyunca çalışıyoruz. Yasak olmadığı günler boyunca. Bir cuma akşamını, perşembe ya da cuma akşamını kendime ayırmaya çalışıyorum genellikle. Ya ne yapıyorum? Ya Kadıköy taraflarına ya bu taraflara geliyorum. Ya biraz geziyorum. Tek oluyorum genelde ya da yanımda kuzenlerim oluyor, arkadaşlarım oluyor. Geziyorum, biraz hava alıyorum. Aracım Suzuki Swift 2007 model 4x4 benzinli.
Bu şekilde POV sürüşlerini beğendiğinizi biliyorum. Ben de seviyorum çünkü. Eve geçtiğimde bunları düzenleyip teker teker videoyu hazır hale getirip yayınlamayı düşünüyorum. Bakalım, umarım bir aksaklık, sıkıntı görmezsem video kalitesinde sizlerle olacak. Bundan sonraki aşamada bu şekilde birçok video yapmayı düşünüyorum. Yani buraya tekrar gelebilirim. Gündüz gelebilirim. Yani gezmeyi seven birisiyim. Yani genelde müsait olduğumda arabama atlarım, böyle sakin yerlere gelmeye çalışıyorum. Böyle arkadaşlar. Şu an sol tarafımda Yavuz Selim Köprüsü var. Üçüncü köprü yoluna doğru ilerliyorum. Yani bu yol bizi oraya bağlıyor. Yani biz ne yapacağız? Biz bu yolu devam edip ileriden geri döneceğiz. Çok güzel yollar var. Tekrar oradan geçeceğiz. Bu yolu tekrar geri döneceğiz. Aracımın şu an yakıt ortalaması 7.4. Dün sıfırlamıştım. Genelde İstanbul trafiğinde kullandım. Şu anda insanlar tekrar işlerine gitmeye başladı aracıyla. Tekrar kalabalık olmaya başladı her taraf. O yüzden biraz trafik oluşmaya başladı. Trafik oluştuğu için de dur kalklara başladık tekrar. Bu yüzden de yakıt ortalaması bayağı artmıştı. Gerçi şu yakıt ortalaması aracın ideal ortalaması. Bu da buraya gelirken aslında düştü. Yani evimden buraya bir yarım saat 45 dakikalık bir yolum var. O yolda bu biraz azaldı. Yoksa normalde 8.8 gözüküyordu. 8.9 gözüküyor ama dediğim gibi bu ortalama dünkü trafikte yükselmişti. Önceki yakıt ortalamam 6.7 idi mesela sıfırlamadan önce. Sakin kullanımda 90-100 kullanımında uzun yolda 5.3 gibi yakıt gösteriyor. Ve bu gösterdiği yakıt ortalaması hesap ettiğimde ortaya çıkan ortalamayla aynı. Yani yanlış gösterme durumu yok. Şu an maksimum 7.4 7.5 yakıt ortalamam var.
Benzinli olması evet biraz fazla yakıyor dizele göre ama benzinli olması ayrı bir keyif benim için. Bu ara biraz benzin tekrar zamlandı. Tekrar 6 liraya dayandı. Ama olsun. Evet, gördüğünüz gibi köprü yoluna geldim. İleriden bir yerden döneceğim. Burası İstanbul'un Anadolu yakasının en kuzeybatı bölgesi. Yani ilerisi Karadeniz olacak. Ben Maltepe'de oturuyorum. Yani oradan buraya aşağı yukarı bir 50 dakikalık yol var. Biraz daha gidelim, ileriden döneceğim. Sonraki aşamada, sonraki videolarımda bu tür videolar yapmayı düşünüyorum. Farklı arabalarla bu POV sürüşlerini yapabiliriz. Farklı araba tanıtımları olacak. Yani videolarım izlenmeye başladıktan sonra gidişata göre bu işi yükseltmeyi düşünüyorum. Yani daha ileriye gitmeyi düşünüyorum. Bakalım yani sizlerin beğenisine sunacağım. Eğer beğenirseniz devam edeceğim. Her şey sizlere bağlı. İlk defa buraya kadar geliyorum. Şöyle bir yerden dönmem lazım. Şimdi arabada hafiften bir tekleme oldu. Şu an görüyorsunuz. Bunun sebebi çok düşük devirde yüksek viteste gaz vermemdir. Daha önce başıma bir şey geldi. Sizlere de söyleyeyim. Belki yaşayanınız vardır arkadaşlar. Belki sizlere kılavuz olmuş olur. Araçta ani gazlama sırasında bir tekleme oluyordu. Yani gaz veriyorum, araba tekliyordu. Gitmek istiyordu ama böyle sanki mekanik bir sıkıntı varmış gibi tekliyordu böyle. Ben bunu yaklaşık 2 sene yaşadım. 2 senenin sonunda, buradan dönelim. 2 senenin sonunda Ateşleme bobininden olduğunu düşündük ama ilk önce bujileri değiştirmekle sorunu çözdüm. Yani nasıl bujiler aldım? Orijinal kitapçığında ne yazıyorsa o bujileri aldım. NGK'nın Iridium bujisi. Araba gerçekten kendine geldi. Hani yakıt konusunda da fark ettiğini düşünüyorum ama öyle aman aman bir fark yok tabii ama yine de bir fark olduğunu düşünüyorum çünkü sonuçta gaz verdiğiniz zaman 4 silindirin yapması gereken işlemi 3 silindir yapıyor. Yani daha fazla zorlanıyor. Siz arabanın gitmesi için daha fazla gaz veriyorsunuz. Yüksek devirde kullanmak zorunda kalıyorsunuz tekleme yapmaması için. Bu sebeple yakıt oranı tabii ki yükseliyor. Yaşayanınız varsa böyle bir çözüm bulabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Aracın kitapçığında yazan önerilen buji neyse onu kullanın arkadaşlar. Sakın yan sanayi ya da ucuz yollu bir buji almayın. Ve 4 silindirse aracınız 4 tane alın. Yani tutup da bir tanesini değiştirmeyin. 4'ünü birlikte değiştirin. Benim aldığım bujilerin fiyatı 450 lira civarındaydı. Toplam. Değdi mi dersiniz? Tabii ki değiyor. Aracın en azından bir sıkıntısı vardı. Sıkıntısını halletmiş olduk. Şimdi de jantı değiştirmek istiyorum. Aracımın 15 inç jantı var. 4x100 çelik jantı var ve 17 inç yapmak istiyorum. Ama kafamda deli sorular. Hani 17 inç yaptığımda nasıl bir konfor alacağım? Elbette ki konforda düşüş bekliyorum. Elbette ki sıkıntılı olacaktı. Buna okeyim. Ama görüntü olarak çok daha güzel bir görüntü sunacağına eminim. Sizler de dikkat etmem gereken bir şey varsa altta yazabilirsiniz. Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Benim için de bir kılavuz olmuş olur. Virajlara böyle sert girmeyi çok seviyorum. Tabii ki kıvamında. Bakalım eğer jant alırsam sizler için onu da göstereceğim. Bir çekim yapacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yollarda bir adet bile ışık yok. Çok güzel yollar. Ben çok seviyorum burayı. Burada araba sürmeyi çok seviyorum. Keşke biraz daha yakın olsaydı evime. Olsun, hani yarım saatte olsun. Sonuçta akşam saati çıktığımda trafik de olmuyor. E5'ten geliyorum. Time bağlanıp Beykoz'dan Kavacık'tan giriyorum. Şu ileride Yoros Kalesi var. Bu yoldan gitme, ileride sağdan giriş verecek. Göreceksiniz birazdan. Biz ara sıra oraya geliyoruz. Orada Boğaz manzarası var. İnsanlar orada. Şu an eminim insanlar orada kalabalık şekilde duruyorlardır. Yani çayını içen var. Nargilesini yapan var. Mangal yapan var. Oturup müzik dinleyenler var. Yani çok keyifli bir yer. 4-5 defa geldim. Yine müsait olunca tekrar gelmeyi düşünüyoruz. Şu an 7.3 ortalamayla gidiyoruz, yakıt ortalamasıyla. 50 ile. Hani ışık biraz az, onun farkındayım. Onu biraz eve gidince uğraşacağım. Hani nasıl arttırırım ışığı bilmiyorum ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Yollar ne zaman yapıldı bilmiyorum ama yani çok fazla araç geçişi olmadığı için o buradaki hariç ve bunun gibi birkaç tanesi hariç çok fazla yama olmuyor. Yama olmayınca tabii arabayı sürmesi çok keyifli buralarda. Yani burada bir kalırsak, bir sıkıntı olur da kalırsak Allah korusun işimiz var. <laughs> Amacım böyle vlog tarzı şeklinde videolar oluşturmak. Gittiğim yerleri çekip sizlere göstermek. İşim dolayısıyla çok fazla şehir geziyorum. Türkiye'nin her yerine gidiyorum. Kendi aracımda olmasa da gittiğim arabalarla sizlere çekim yaparım. Sırf arabalarla değil, gezi yaptığımda, herhangi bir yere gittiğimde bunu da size çekeceğim.
Yani daha önce yapmış olmam lazımdı çünkü gerçekten çok fazla yerlere gittik. Değişik yerlere gittik. Evet, şu an yokuş aşağı iniyoruz. İleride bir yokuş var. Yani gerçekten orada yokuşu bilmeyen zorlanır. Şöyle bir Yoros Kalesi'ne doğru sapalım. Size o manzarayı göstereyim. Tabii ışıktan dolayı gözükecek mi bilmiyorum. Saat 10.30, yani 12 olmadan eve girmem lazım. Çünkü 12'den sonra yasak başlıyor. Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Çekim açısı nasıl? Evet, güzel. Bu tür videoların, POV videoların YouTube'da yeni yeni popüler olduğunu görmeye başladım. Araç 4 senedir bende. Ben buraları çok seviyorum. Yani oksijen kaynağı, şu anda bildiğiniz yaşam kaynağı burası. Sırf bizim için değil, hayvanlar açısından da öyle, böcekler açısından da öyle, ağaçlar açısından da öyle. Çok natürel bir ortam. Aydınlatma performansı nasıl sizce? Yani şimdi kamerada tabii çok belli olmuyor ama biliyorum. Ama ben memnunum. Tabii daha iyi olabilirdi. Sonuçta 27 model araç. O zamanın teknolojisiyle üretilmiş B sınıfı bir araç bu. Yani şehir aracı. Yani sizi bir yerden bir yere götürmesi için yapılmış, üretilmiş. Şu an sağ tarafta gördüğünüz gibi Yavuz Selim Köprüsü var. İnsanlar burada oturup manzarasını izliyor. Biz kaleye doğru girmeyeceğiz. Biz geri döneceğiz. Buradan geri dönüp otobandan Maltepe'ye doğru ilerleyeceğiz. İşte buradan kaleye doğru gidiliyor. Evet, arkadaki Audi oraya girdi. Buradan birden dönmem lazım. Şuradan dönebiliriz sanırım. Şöyle nasıl yapalım şöyle.
Geri görüş kamerası var. Yani orta kalitede. İşimizi görüyor. Görüyorsunuz. Burası kalesi. Bu araçlarda, daha doğrusu benzinli araçlarda biliyorsunuz maksimum torku yüksek devirlerde alırsınız. Dizel araçlarda tam tersi. Düşük devirlerde alırsınız yüksek torku. Yani yüksek torku. O yüzden benzinli araçlarda yokuş çıkarken veya performans istediğiniz zaman yüksek devirde kullanmanız gerekiyor. Tabii yakıta etkisi büyük bunun. Ama zaten performans düşünen insan yakıtı düşünmez. Çok sıcak oldu. Şuradan biraz kapatalım. Nasıl, beğendiniz mi yolu? Buraya için bir de gündüz gelelim mi? Bu alttaki ambiyans aydınlatmalarını ben kendim yaptım. Daha farklı birkaç tane düşüncem daha var ama tabii biraz cesaret lazım onun için. İnternetten araştıra araştıra, YouTube'dan araştıra araştıra bilgi edinmeye çalışıyorum. Bilgim dahilinde de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Buradan sağa gidelim. Kedi. Kedi ne yapıyorsun kedi? Senin burada ne işin var? Aracın manuel. Gördüğünüz gibi virajlı yollar. Virajlı yollarda sürmek çok keyifli. Tabii dikkat olmak lazım. Yani 4x4 olmasının avantajlarını buralarda çok bariz şekilde görüyorsunuz. Swift'lerin zaten genelde tutuşları çok iyidir. Tekrar yolumuza koyulduk. Burada biraz gazlayalım.
O virajlara girdiğinizde ayağınızı frenden kesinlikle kaldırın arkadaşlar. Şu anda Akbaba ilçesine, daha doğrusu Akbaba mahallesine doğru gidiyoruz. Buradan çıkmıştık yola. Buradan çevre yoluna bağlanacağız. Daha sonra geldiğimde belki sahil yolundan da gidebiliriz. Ama şu an sahil yolundan gidersem saatten yana sıkıntı yaşayabilirim. Yani umarım beğenirsiniz. Yani beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yani tabii abone olursanız benim için çok daha iyi olur.
Fransa'da yaşayan bir abimiz söylemişti. Ne kadar doğru bilmiyorum. Belki izleyenleriniz arasında Fransa'da yaşayan, Almanya'da yaşayan kişiler vardır. Demişti ki Almanya'da artık belli başlı bir otobanda mı, her tarafta mı bilmiyorum. Otobanda sol şeritte sürekli gittiğin an kameralarda tespit ediliyormuş. Ceza kesiliyormuş. İleride seni çeviriyorlarmış ya da artık evine ceza gönderiyorlarmış. Sol şeritte sürekli gittiğin için, sürekli işgal ettiğin için ceza yiyormuşsun. Çünkü sol şerit aslında sollama şerittir. Hani sürekli işgal edemezsin sol şeridi. Bu şekilde gitmen lazım. Hani hız sınırı içerisinde olsam bile, örnek veriyorum, bu tünelde hız sınırı şu an 80. Sol tarafa geçip böyle gidemezsin. Yani 80 basıp 80 gidemezsin. Ya ben zaten 80'le gidiyorum, hız sınırına gidiyorum diyemezsin. Çünkü arkadan gelen insanın aciliyeti vardır. Yani bu sol şeritte sürekli kalıp da sol şeridi işgal edenleri çok seviyorum ben de. Emniyet şeridini kullananlar tabii, onlar ayrı. Uzun yol yapmayı çok seviyorum. Uzun yolda araba kullanmayı çok seviyorum. Araçta biraz yol sesi olarak ses var. Bunun farkındayım ama o da lastiklerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Tabii jantı büyütünce taban da genişleyeceği için yol sesinde artma durumu olabilir. Şu an TEM'e bağlanıyor. Burada çok eksik bir tabela anlayışı var. Yani sağda olmasam, sol tarafta olsam, buraya girmeye çalışsam, çünkü tabelayı tam viraja koymuşlar. Son anda görüyorsun.
Büyük sıkıntı. Oo. H100. Daha iyi pert olmuş. Kavacık'tan tekrar Tem'e bağlandım ve eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Bu tür videolar gelecek. Kanala abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.